Ve maalesef 33 şehitle karşılaştık. Hepsini kurşuna dizmişler. Bu 33 şehide 1546 adet boş kovan topladık. Hepsini bu çocuklara acımadan ne varsa yağdırmışlar.
Çok kalabalık bir terörist grubuyla karşılaştınız mı? Kaç kişilerdi, neler oldu?
Bingöl Elazığ yolunu kontrol etmek amacıyla 500'e yakın komando taburundan askerler geldi. Bu yolu komple ablukaya almak için ve çevresindeki teröristleri baskınlar düzenlemek için. Onların inlerinde baskını düzenlemek istiyorduk. Ve biz bir tim olarak, bizim timimiz önde ve arkamızda diğer 500 tane komando olmak üzere bu yol üzerinde belli başlı noktalara baskınlar yaptık. Bu akşam 6'ya kadar sürdü oradaki operasyonumuz. Tabii ki biz hareket ettikçe onlar bir ileri daha gidiyor. Biz hareket ettikçe bir ileri daha gidiyorlar. Ve akşam 7'de yol üzerinde otobüslerin durdurulduğu haberi geldi. Ve oraya haberi geldi. Ve oraya doğru araçlarla intikal ettik hızlıca. Ederken zaten o kadar büyük bir pusu atmışlar ki oraya doğru giderken roket atarla saldırmaya başladılar bizim zırhlı arabalara. Bütün kaideler şu: o yol kesilen yere bizi ulaştırmamak. Ne yaptıysak, ne ettiysek birisinden kurtuluyoruz, diğerine başka bir terörist grubunda karşılaşıyoruz ve çatışma bu şekilde devam ediyor. 3 saat boyunca bu şekilde devam etti ve sonuçta oraya vardığımızda olan olmuştu. Ve 64 tane askerin orada indirilip kaçırıldığı haberi geldi. Diğer oradaki sivil halktan bunu duyduk. Hatta yol üzerinde bir tane de şehit vardı. Astsubayı şehit etmişler otobüsün içinde. Diğer kaçırılan askerleri aramak için araziye çıktık. Arazide gece yarısından sonra sabaha doğru yerde yatan birisine rastladık arazide. Hemen kaldırdık. Ondan sonra sen kimsin dedik. Sivil. Ben dedi zar zor konuşuyor. Ben öğretmenim dedi. Abi bana bir su verir misin dedi. Hemen su verdik. Matarayı çıkardık. Ondan sonra diğerleri nerede dedik. Diğerleri hiç ses, çünkü konuşacak hali yok. Eliyle sadece işaret etti. Gece karanlık. Ondan sonra ileri devam ettik. 2 dakika sonra o çocuk da orada bir şehit oldu. Öğretmenimiz. Ispartalı idi zannedersem. İleri doğru gittiğimizde ve maalesef 33 şehitle karşılaştık. Hepsini kurşuna dizmişler. Bu 33 şehide 1546 adet boş kovan topladık. Hepsini bu çocuklara acımadan ne varsa yağdırmışlar. Gerçekten görüntü çok içler acısıydı. Hatta aralarında bir tane yaralı gördük. Bir mermiyle vurulmuş belinden. Elinde de annesinin resmi vardı. Son saatlerini onunla geçiriyordu zannımca. Onu oradan çıkardık. Gerçekten de acı bir tabloydu. Ertesi sabah Sikorskiler geldi gün ışıdığında. Onları Sikorskilere koyduk ve il jandarmaya götürdük.